Herkese merhaba. Karavan zeminine başladık. İlk önce İkitelli'de bulunan keresteciler sitesinde dört metre boyunda dörde üç olan böcek yapmayı engelleyen ilaçlı on beş adet çam kereste aldık. Bu keresteleri aracın zemininde yer alan kanallara belli bir aralıklar ile testereyle kestikten sonra zemine yapıştırdık. Aslında elektrikli testeremiz vardı fakat eşim Emrah'ın küçükken geçirmiş olduğu ufak bir kazadan dolayı maalesef annemiz bize elektrikli testereyi kullanmak için, e, izin vermedi. Keresteleri zemine M P bir polimer mastik silikon ile düz olan kanallara güzelce yapıştırdık. Silikonun daha iyi yayılması için de üzerinde yürüdük. Oğlumuz Can da bize yardım ederek kerestelerin üzerinde yürüdü. Kendisi karavan yapımında çok heyecanlı. Kerestelerin tamamını yerleştirdikten sonra ara boşluklara ilk önce Bizofol Abba'yı boşluklara uygun bir şekilde kestikten sonra ısı ve keçe yalıtımı yapıştırıcısı ile yapıştırdık. Bizofol'den sonra keçeleri maket bıçağı yardımı ile keserek aralara yerleştirdik. Keçe olarak İzobozz'un yirmi milimlik keçesini kullandık. Can da çok hevesli olduğundan dolayı keçe yapımında da bize yardımcı oldu. Sonra parke yapımına geldiğimizde iki defa denedik fakat biz bu işin üstesinden gelemedik. Bu yüzden bir parke uzmanından yardım aldık. Zemini de bitirdiğimize göre sıra elektrik aksamına geliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.